İslamiyet'ten önceki Türkler ölenler için bir mezar odası oluşturuluyordu. Bu mezar odasının içerisine de kişisel eşyaları, bazen atıyla birlikte gömülenler oluyordu. İşte silahlar, yiyecek, içecek. Yani eski Türklerde bir ahiret inancı olduğu için öldükten sonra o kabir odasının içinde dirileceğinden ve o eşyalarını kullanmaya devam edeceğine inanılıyordu. Dolayısıyla güçlü bir ahiret inancı vardı. İslam'dan sonra bu defin geleneği tamamen ortadan kalkmadı. İslamlaşarak devam etti. Kızılören de bu geleneği devam ettiren yerleşimlerden bir tanesi.
Mototarih T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir video için birlikteyiz. İncesu'ya bağlı Kızılören'e doğru yoldayım. Evime yaklaşık uzaklığı otuz kilometreydi. Erciyes'in eteklerinde bir kasabaya doğru gidiyoruz. Köy demiyorum çünkü nüfusu oldukça kalabalık. Yaz aylarında on bini aşan bir nüfusu var Kızılören'in. İncesu'yu gezdikten sonra yorumlarda çok gördüm. Abi Kızılören, Kızılören'e gel, Kızılören diye. Bugün de gelip Kızılören'i gezmek istedim. Bu da keyifli bir yol Kızılören'e giden. Bugün Kızılören'de mezarlık gezeceğiz. Şöyle bir adet devam ediyormuş Kızılören'de. Ölüleri eski Türklerin defnettiği gibi defnediyormuş Kızılörenler. Yani İslamiyet öncesi Türklerin defin tarzına benzer bir tarzda hala o defin işlemini uygulamaya devam ediyorlarmış. O açıdan bir mezarlık gezisine bakacağız. Bir de bulabilirsem Abdi Dede türbesi varmış. Onu anlatacağım. Onu bulmaya çalışacağız. Tatlı bir kasabaya doğru gidiyoruz. Yamaçların arasından tatlı tatlı gideceğiz Kızılören'e doğru. Karadeniz esintileri Kayseri'de inceden. Oo, orman orman var ya. Ne oluyor lan? Aha, orman. Kızılören'de kendi içinde birçok mahalleye ayrılmış. Şöyle birkaç muhtarı arayıp beni gezdirmek isterlerse dedim. Aradım birini. Telefonu da açmayınca moralim bozuldu. Geri de dönmedi. Başka da kimseyi aramadım. Kayseri'de de üç gün önce ben kısa kolluyla video çektim. Bir gün sabah uyandık ve kış gelmişti resmen. Kazağı, montu, eldiveni çekip yola çıktım mecburen. Güneş çıktığı zaman fena değil ama ama güneşin olmadığı zamanlar aşırı soğuk bir hava var şu an Kayseri'de. Kışımsı bir hava var Eylül'de. Manzaralar çok iyi ya. Hayatımda ilk defa bu yolu kullanıyorum. Oy, niye kasis var? Kasis de değil ki bu, başka bir şey ya. Tabaklı diyor, Kızılören diyor. Ulan bir mezarlık görürsem hemen onun bir içine dalarız. Kızılören'e girdim bence de. Şu parkı bir görün abi. Vay, bu şey mi? İncesu'nun en zengin adamının evi mi? Şato gibi lan. beş tane garajı var herifin. Nereye gidiyorum ben ya? Kızılören bura o zaman ya. Acayip evler var ya. Apartmanın trak. Allah, köpekle bakıştık. Arabayı kovalamayıp beni kovalarsan çok alınırım. Kovalamadım. Birini bulup bir şeyler sormak lazım. Acayip bir cami var kocaman. Biraz merkez işi olabilir orası. Bir meydan havası veren bir yer aradım da bulam. Aa, benim motordan. Küçücük oğlan sürüyor. Aha mezarlık. Vallahi mezarlık. Dediğim mezarlığa geldim. Şuraya bir yere koyayım.
Şu an Kızılören'de bir mezarlığın içine doğru giriyorum. Mezar seçip onun yanına gidip olayı anlatacağım size. Eski Türkler, İslamiyet'ten önceki Türkler ölenler için bir mezar odası oluşturuluyordu. Bu mezar odasının içerisine de kişisel Eşyaları, bazen atıyla birlikte gömülenler oluyordu. İşte silahlar, yiyecek, içecek. Yani eski Türklerde bir ahiret inancı olduğu için öldükten sonra o kabir odasının içinde dirileceğinden ve o eşyalarını kullanmaya devam edeceğine inanılıyordu. Hatta işte ruhun bir kuş olup cennete uçacağını, o cennete de uçma adını veriyorlardı. O yüzden o eski dizilerde de uçma vardı terimini duyarsınız. Dolayısıyla güçlü bir ahiret inancı vardı. İslam'dan sonra bu defin geleneği tamamen ortadan kalkmadı. İslamlaşarak devam etti. Kızılören de bu geleneği devam ettiren yerleşimlerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Şu mezarlar henüz hepsi sahipsiz. Önce böyle bir iki metre, yaklaşık bir buçuk iki metre genişliğinde, yani bir insanın içinde rahat bir şekilde ayakta durabileceği bir mezar odası yapıyorlar. Öleni de buraya gömüp şu taşları kapatıp üstünü de toprakla kapatıyor.
Böyle bildiğimiz bayağı birkaç metrekare oda.
Buradaki mezarların tümü hepsi o şekilde tasarlanmış, yapılmış. Üstten bizim bildiğimiz o modern mezarlara benziyor üst kısımları. Ama şurada da onun da bakın kapağı açık bir şekilde gözüküyor. Yani burada bu eski Türk geleneği kaldığı yerden devam ediyor. Kızılören'de, İncesu'da, Erciyes'in eteklerinde, şu ağaçların arkasında Erciyes Dağı var. Mezarlığın içinde dolanayım. Allah köpek avladı. Mezar odasının girişi açık. Yani şu mezarlar henüz sahipsiz. Yani kimse gömülmemiş buraya. İşte gömülmediği zaman bu şekilde burada açık duruyor. Defin işleminden sonra şöyle taşla yüzü tamamen kapatılıyor. Ardından üstüne de toprak örtülüyor. Bakın hepsinde tek tek altları örülmüş. Direkt betonda atılmıyor. Önce bir taşla örülüyor. Beton atılacaksa en üst kısmı atılıyor. Yani kabir olan kısım muhakkak örme taş olarak kullanılıyor. Bu mezarlıkta da bin yıllık mezarlarda olduğu söyleniyor. Bakın burada da tarihi çok eskiye dayanan e, muhtemelen bir Selçuklu mezarı var. Başında sarık var. Aynı mantıkla yapılmış. Altında mezar odaları. Böyle modern mezarların yanında çok eski mezar taşları görünüyor. Yeni de olsa eski de olsa hepsinin yapım mantığı aynı. Burada şöyle henüz üstü kapatılmamış bir mezar buldum. İki tane. Yani bir yirmiye iki yirmi gibi. Yüksekliği de bir yetmiş bir seksen falan var. Bayağı minik bir oda şeklinde böyle yapılıyor. Taşlarla örülüyor. Daha sonra üstü kapatılıyor. Şuradakiler gibi. Bu yeni yapılmış. Henüz üstü kapatılmamış. Böyle bir mezar. Şunların kapısı açık duruyor lan. Tövbe estağfurullah. Kapısı niye açık bunların ya? İsim falan yazıyor da buradan aldılar mı acaba? Bakmaya korkuyorum içine. Allah Allah. Normalde şu taş koyuyorlar, bir de toprakla kapatıyorlar. Mezarda, şu mezarlarda isim yazıyor. Acaba içinden aldılar mı adamlar? Bakmaya korktum. Lan iki videodur da mezarlıklarda geziyor. Hayır olsun. Şimdi mezarlıktan çıkacağım. Nereden girdim ki lan? Kayboldum geldim herhalde. Bir ince kaybolma durumu olabilir de. Ha yok, tamam tamam buldum buldum.
Şimdi Abdi Dede Türbesi diye bir türbe var. Kızılören'de gözüküyor. O türbenin yerini az önce mezarlıkta birkaç kişiye sordum. Bilmiyorlar mı? Hani bence öyle bir türbe bile yok dedi adam. Şimdi o türbeyi bir arayacağım. Herkesle falan birilerine soracağım. Kültür envanterinde gözüküyor. Kızılören. Meydanda bir heykel. Kızılören Merkez Camii diyor. Bir caminin yakınında gözüküyor türbe de. Dayılar vardı şeyde. Oturan yanlara soralım.
Selamünaleyküm.
Abdi Dede Türbesi diye bir türbe varmış amca, biliyor musun?
Ne gördün?
Aa, iyiyim, sen ne ördük? <laughs> Soruyla ilgilenmedi. <laughs> Selamünaleyküm. Türbe varmış Abdi Dede adı, biliyor musun?
Sen kimsin? Nereden gelip nereye?
Ben merkezden geliyorum. Böyle, he, videolar çekiyorum şöyle.
Kayseri'den mi? Hangi medrese şey türbeyi arıyor?
Abdi Dede.
Ne?
Abdi Dede.
Abdi Dede diye biri yok burada.
Eminsin.
Tabii burada Şık Kumari Hazretleri var. Omuzu güçlü var. Şeyh Şaban var. Şemunel Gazi var.
Şemünel Gazi'ye gittim.
Tamam, onun aşağı o dağın dibinde de Şeyh Şaban var.
O uzak. Onu da biliyorum.
Şurada Şık Kumari Hazretleri var boyunda. Ondan sonra e, Bozdağ tarafında omuzu güçlü var. İncesu'da Tur Hasan var.
Onu da biliyorum. Ya şeyde
Yani burada öyle biri yok.
kesin bilgi.
Kesin tabii Hüseyin abi de bilir.
Tamam.
Kim dedin ismini?
Ee, Abdi Dede.
Abdi Dede. Burada kesinlikle yok.
Tamam.
Bu muhitte, bu beldede değil.
Tamam, sağ olasın.
Yanlış bilgi değildir. Abdi Dede vardır da bu beldede değil.
Ha, bu belli de değil.
Kesinlikle. Abdi Dede diye biri yok burada.
Peki şey mi, şu an Kızılören'in merkezinde miyim ben?
Tabii Kızılören merkezindesin.
Merkezi. Bura mı Kızılören? Tam.
Herkes aynen Kızılören burası.
Tamam. İşin rast gitsin. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Biraz dolanayım gideyim o zaman.
Hayır. Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olasın abi, sana da.
Yolun açık olsun kardeşim.
Sağ olasın abi. Sağ olasın. Olmayan bir türbeyi arıyor olabilirim şu an. <laughs> Dede burnumu sıktı. <laughs> Dümdüz. Sadece burnumu sıktı ve gitti. <laughs> Ne ördün deyip burnumu sıkıp gitti. Adam çok emin bir şekilde burada bir türbe yok dedi. Yani burada yaşayan adam yok diyorsa da yoktur herhalde de. Şeyde gördüm ben bu türbeyi. Kültür envanterinde gördüm. Ya yanlış yazılmış ya da ben çok yanlış yerlerde arıyorum. Ben ilk videolarımda şu sol tarafımda olan tepelerde bir türbeye gittim. Şemünel Gazi Türbesi'ne, yani bir peygamber olduğu düşünülen zatın türbesine gittim. O sol kolumun üzerindeydi. Dur şurayı bir geçeyim. Şu tepelerde birçoğunda türbeler var. Birkaç tane türbe var. Bir tane değil. Şuralara da Evliyalar Dağı diyorlar. Birçok evliyanın türbesi olduğu için. Hazır dedim gelmişken Kızılören'in hani merkezinde de bir türbe varsa onu gezeyim dedim ama dört beş kişiye sordum. Kesinlikle öyle bir şey yok tarzında cevaplar aldım. Selamünaleyküm. Abdi Dede diye bir türbe duydun mu amca hiç?
Yukarıda var ya bilmiyorum.
Tamam, işin rast gitsin. Canın canı çok sıkkın. Morali çok bozuk. Bir şey yapmak istemem. Yani hayat bana yapacağını yaptı. Sen de soru sorma gibi yaptı amca bana. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Amca, Abdi Dede diye bir türbe duydun mu burada?
Abdi dedemi Abdi dede değil duymadım.
Abdi Dede.
Fakat şu dağın oralarda bir şu Umar Uzun türbesi, daha öbür tarafta Omuzu Kuşlu türbesi gibi yerler var.
Burada bir sanki öyle bir şey duydum gibi de ona bir...
Neden oluyor, necisin sen?
Ben merkezde yaşıyorum, Kayserliyim. Öyle bir gezeyim de tanıtayım dedim burayı da.
İyi.
Böyle artık gideceğim, sıkıldım.
İnce suya doğru.
E, e, şura İncesu'ya mı gidiyor?
Bu, bu yol doğru gidersen İncesu'ya gider. Bu tarafa saparsan bir buranın bir mahallesi var. üç dört oba kume. Oradan yine aynı yola çıkar. Şu sağa dönersen ileride dört yol, yol.
Hı hı. Ana yol.
Çardaklı köyü. Ondan sonra han yeri derken Niğde yolundan organizeye giden otoban var ya.
Hı hı.
Oraya çıkan.
He, iyi.
Hangisine gidersek.
Böyle gezerek gideyim.
Direkt gidersen İncesu'ya çıkar.
Tamam. İşin rast gitsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Abdi Dede ile ilgili hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ee, şöyle de bir anlatı var. Kızılören'de yaşayan bir evliya varmış. Artık yalnız başına yaşamaya başlamış. Halktan elini eteğini çekmiş Abdi Dede. Daha sonra onu çekemeyenler ona bir iftira atmışlar. Bu adam İslam'ın kaidelerini değiştirmeye çalışıyor. Onun için çalışıyor, çabalıyor, insanları kandırıyor şeklinde. Kadıya kadar gitmiş olay. Kadı da zaten Abdi Dede'yi çekemeyenler arasındaymış. İdam kararı vermiş. Adamı meydana getirmişler, asmışlar. Daha sonra eşyalarını yağlamak için onun yaşadığı yere gitmişler. Bakmışlar ki Abdi Dede de orada Kur'an okumaya devam ediyor. Allah Allah nasıl kurtuldu murtuldu deyip almışlar yaka paça adamı. Yeniden asma yerine götürmüşler. Götürdükleri yerde ilk astıkları Abdi Dede orada asılı duruyormuş. Sonra iki Abdi Dede kendi arasında konuşmuş. İşte selamünaleyküm, aleyküm selam diye. O ikinciyi de orada asmışlar. Hadi kurtul diye. Ondan sonra yeniden eşyalarını yağmalamaya gitmişler. Üçüncü Abdi Dede orada evinde Kur'an okumaya devam ediyormuş. Onu da almışlar, götürmüşler diğer ikisinin yanında. Bu sefer üçü kendi arasında konuşmuş. Selamünaleyküm, selam sana, aleyküm selam. Orada bir anlatı yazıyor. Şeyi de hatırlayamadım. Üçüncüyü de orada asmışlar. Daha sonra da halkın jeton düşmüş gibi olmuş. Yani nasıl ya falan olmuş halk. Ee, ve hem kadıyı hem Abdi Dede'ye karşı gelenleri hepsini halk öldürmüş. Üç cesedi de Abdi Dede'nin gömmüşler. Oraya da türbe yapmışlar diye bir anlatı vardı Abdi Dede ile ilgili. Onu dedim türbesine gideyim anlatayım diye ama şey yok. Türbeyi bulamadım. Ee, hiç olmaya da bilir türbe. Tamamen bu şey de olabilir. Var olduğunu bilen varsa yazabilir. Oğlum bu nasıl bir sürüye denk geldik ya. Allah sürünün köpeği de var. Eşek. Toprağa girsem efendice. Sürüye yol veriyoruz. Ben şöyle usul usul gideyim. Köpek bir şey yapmazdı. Kesin bilgi. Tamam. Ha, köpek sakatmış zaten ya.
Vay hayvanca sakat ya.
İncesu Kızılören'deydim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Siz de ilçenizde, köyünüzde, kasabanızda hak ettiği değeri gördüğünü düşünmediğiniz tarihi yapılar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram ve TikTok hesaplarımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.